Şimdi ben bir kere hukukçu değilim biliyorsunuz. Yani Sayın Hocam büyük isabet etmişsiniz buraya davet edip çağırmakla.
Tarihçisiniz.
Benim zayıf taraflarım bu konularda o tamamlar. Tabii benim vicdanım adalet vicdanı, hukukçu değilim ama ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nin biliyorsunuz bir mensubuyum. Emekli bir kurmay kıdemli albayım. Benim ordumun tarih boyunca bu denli işlerle nasıl uğraştığını biliyorum en azından. Çok böyle tarihi de biliyorum demem ama büyük emek verdim bu konulara. Bu konularla ilgili onlarla birlikte yaşadıklarımı, o kahraman orduyla, onların askerleriyle size zaman zaman birebir söyleyeceğim. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı bu karar hukuksal mı, siyasal mı? Şimdi bunu hiç kimse sorgulamıyor. İzliyorsunuz.
Sorgu diyorlar ama bir de sizin yanıtınızı alalım.
Hayır hayır, şöyle bütün televizyon ekranlarında ben izliyorum. Acaba Türkiye ne yapmalı? Nasıl bir tavır koymalı? Tekrar yargılamayı yapmalı mı? Yapmamalı mı? Gibi yönlendirmelerle konuşuyor. Şimdi Avrupa Devleti, Avrupa Birliği ülkeleri bizim karşımıza onların yüksek mahkemesiyle gelmişler ve o bir karar alıyor. Kararın içeriğinde şu var. Neden karar alıyor? Çünkü bir dürtü var. Dürtü nereden geliyor? APO için başvuruda bulunuyorlar mahkemeye. Diyorlar ki Abdullah Öcalan adaletsiz yargılanmıştır. Biz İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruyoruz. Biz Tanzimat'tan beri bunları gördük ama şimdi bunlara başvuranlardan başlayalım diyorum ben işe. Şunu söyleyeceğim. Siyaseti coğrafya yapar. Bu konulara değinmeden ileride bu işi ayrıntılı sürdüremeyeceğimizi bildiğim için benim bir kısım konulara değinmem gerekiyor. Buna jeopolitik diyorlar. Biliyorsunuz 19. yüzyılda bir kısım bilim adamları çıktı. Bunların ünlüleri var. Karl Ritter, Alfred Mahan, İngiliz Mackinder vesaire gibi. Baktılar ki yeryüzünün yaşam kaynakları tükeniyor. Yani uzun süreçte düşündüğünüz zaman. İnsan nüfusu artıyor. Bugün 6,5 milyarı mütecaviz olmuş. Yeryüzünün petrolü, doğalgazı, hidrojeni, sülfürü, kromu, altını yetişmeyecek bu işlere. Hemen gireyim niye bu konuya girdiğime. İngilizler arkeolojik çalışmalar altında Kerkük'te petrol buldukları zaman Osmanlı'nın bundan haberi yoktu.
Tarihi kazılar yapıyordu İngilizler. Sözüm ona izin aldılar. Kerkük'te petrol buldular. Osmanlı'nın bundan haberi yoktu. Şimdi dünya insanların yaşamasını istiyor. Hemen söyleyeyim, Darwinizm egemen oluyor giderek. Bu fizikçi Darwin değil biliyorsunuz. 1776'da Amerika Birleşik Devletleri'nde bağımsızlık beyannamesi ilan edildikten sonra parlamentoda bu büyük düşünür Darwin gelip diyor ki uygar uluslar, uygar olmayan, yeryüzünün kaynaklarını tüketen, insanlığa hiç katkısı olmayan ulusları öldürdükleri zaman özür dilemeleri gerekmez diyor. Şimdi ortalama 200 yıldır Amerika'nın dış politikasına bu hakim. Yani bugün gidip de Irak'ta sivil pazarda o Irak halkını vurmaları, bombardıman etmeleri, orada efendim yaşlı bir kadının, ihtiyarın, bebeğin ölmesi, jet pilotları bu bombardımanı yaptıkları zaman hiç vicdanlarında azap duymuyorlar. Onları insan kaynaklarının üzerine, petrolün üzerine oturmuş bedevi, ilkel, hiçbir efendim katkısı olmayan insanlığa tüketim topluluğu olarak görüyorlar. Bunlar ölmeli ki asıl hak uygar uluslara kalmalı. Şimdi jeopolitik ne koydu ortaya? Ben bizim için söyleyeyim. Diğer bir tarafları bırakayım. Avrasya'nın çok sözü geçiyor biliyorsunuz. Eurasia bu. Avrasya. Jeopolitik biliminin ortaya koyduğu bir şeydir bu. Diyor ki Avrasya'ya egemen olan dünyaya egemen olur. Kimisi diyor ki kara kuvvetleri güçlü olsun. Böyle egemen olalım.
Sayın Ucuzsatar, size albayım mı demek gerekir, hocam mı demek gerekir bilmiyorum ama soyadınızla hitap edelim. Şimdi Orta Asya'ya, Avrasya'ya egemen olan dünyaya egemen olur diyen kim?
Efendim işte bu jeopolitik bilim adamları.
Şimdi o jeopolitik bilim adamlarını elimizin tersiyle bir tarafa koyalım.
Koyalım.
Niye? Osmanlı bu bölgeye hakim olmuş, dünyaya hakim olmamış. Türkiye bu bölgede çok önemli bir güç. NATO içinde ikinci önemli orduya sahip ama bu bölgeye, dünyaya sahip olmamış. Demek ki bu jeopolitik, ne diyorsunuz bunlar? Jeopolitisyen mi?
Jeopolitik, jeopolitik, jeopolitik.
Uzmanlarına ne diyorsunuz?
Efendim?
Bu işte ilgili uzmanlar.
Jeopolitik bilim adamları.
Jeopolitisyen ya da jeopolitikle ilgilenen bilim adamları.
Evet, evet, evet.
Şimdi bunlar oturuyorlar demek ki bir yerde kitapları karıştırıyorlar. Dünyadan haberleri yok. İşler bittikten sonra karar veriyorlar. Ne olmuş? Ha, o zaman bunun altını yazalım. Böyle bir şey yok. Şimdi bu kurallar her zaman geçerli değil. Şimdi siz bizim programlarımızı izliyorsanız biliyor olmanız gerekir ama ben size yardımcı olacağım. Televizyon tecrübenizin az olduğunu sanıyorum. Şimdi Kültür Üniversitesi'nde bir ders veriyor gibi söyleyebilirsiniz. Biz sizi buraya konuşturmaya getirdik, çağırdık. Konuşacaksınız. Ama tarihi bir tarafa bırakalım. Günümüze gelelim.
Bu hocaların, uzman geçinenlerin, sizin de birçok hocalarımızın bu yabancılardan alarak öğrencilere anlattığı bulguların çoğu doğru değil. Doğru olsaydı biz dünyanın hakimi olurduk. Bugün de hakim olurduk. Bakın Türkiye'nin üzerinde bugün Sevr var. Sevr dayatması var. Sizi böleceğiz diyor adamlar. İşte bazı sözler doğru söylediklerinizin içindeki. Arkeolojik kazı altında petrolünüzü de bulurum diyor. Başka stratejik madenleriniz ne varsa onu da bulurum diyor. Tamam, doğru. Ama at binenin kılıç kuşananın sırf bu bölgede oturuyor diye insanlar dünyanın hakimi ya da o bölgenin hakimi olmuyor. Şimdi gelelim baştaki sorumuza. Avrupa adı İnsan Hakları Mahkemesi olan bir mahkeme Abdullah Öcalan adil yargılanmadı diyor. Bu konuda sizin genel görüşünüzle onu rica ediyorum. Program öncesi gelen mesajlardan izleyicilerimiz şunu söylediler. Evet, Abdullah Öcalan adaletli yargılanmadı. Adalet uygulanmadı ona. Eğer Öcalan'a adalet uygulansaydı idam edilmesi gerekirdi. Çünkü Türk adaleti, mahkemeleri ve Yargıtay'ı idam cezasına hükmetti. Ama bugün çıkıp sokaklarda ya da sırça köşklerinde konuşan bazı politikacılar, genel başkanlar, birbirlerini suçlayıp oradan siyasi rant kazanmaya çalışan bazı politikacılar önce idam cezasını kaldırdılar. Adaleti uygulamadılar Abdullah Öcalan'a. Şimdi bas bas bağırıp AKP hükümetini sıkıştıracağız, biz buradan siyasi rant elde edeceğiz diye üstüne çullanıyorlar. AKP hükümeti suçluysa kendileri daha fazla suçlu. Şimdi bütün bu siyasi gerçekleri de görerek değerlendirmenizi istiyorum.
Hulki Bey. Hulki Bey, bakın. Şimdi strateji kısa vadeli olur, orta vadeli olur, uzun vadeli olur.
İşte biz bugüne geldik.
Siz PKK'yı bilmeden, bu Abdullah Öcalan'ın ne olduğunu bilmeden, halkımız bunu bilmeden.
Biliyor, halkımız biliyor.
Şimdi ben size, hayır zateninize sorayım ben. Nedir PKK? Kürt meselesi savunucusu mu? Kürt haklarının peşinde mi?
Değil, bunları biliyor artık. Bunlara geçtik Sayın Ucuzsatar.
Hayır hayır, geçmedik.
Yani
İzin verin lütfen. Şimdi bir saniye. Ben sizin değer yargılarınıza katılmak zorunda değilim. Ben yaşamış bir insanım. Şimdi bu PKK'yı Türk kamuoyuna sorun. Bütün siyasetçilere sorun bugün. Avrupa İnsan Hakları'na bunun başvurusunu sorun. Avrupa nezdinde sorun. Herkes ne diyecek size? PKK, Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde Kürt yurttaşlarının haklarını savunuyor.
yok, kimse böyle bir şey demiyor ki. Terör örgütüdür diyor. Kimse böyle bir tanım yapmadı Türkiye'de bugüne kadar.
Hayır öyle de şimdi bunun için kurulmuş partiler var. Diyorlar ki Doğu ve Güneydoğu'daki yurttaşların sömürdünüz.
Ekonomik haklarını vermediniz. Kürtçe konuşturtmadınız. Şunu yapmadınız, bunu yapmadınız. Bunlar bir gerçek. Bütün şeyde dünyada. PKK'nın bir kere ne olduğunu ben ortaya koyacağım. Eğer izin verin.
Onu yaparız ama bizim şimdi formatımıza uygun biçimde alınan karardan başlıyoruz tartışmaya.
Şimdi bakın, hayır, alınan karardan başlayalım da alınan kararın çatlaklığını söyleyeceğim ben size.
Evet.
Şimdi bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi eğer bunu hukuksal olarak almışsa, o bir mahkemedir, hocam bilecek onu.
Evet.
Hukuksal olarak almışsa ben bunun adil olmadığını söyleyeceğim görüş açımdan. Neye dayanarak? Tarihe dayanarak. Siyasal olarak alınmışsa o bakımdan da çatlak olduğunu söyleyeceğim ve ondan sonra da diyeceğim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti dönecek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Diyecek ki bu devlet ulus egemenliğine dayalı, tam bağımsız bir devlettir. Siz demokrasiyi savunuyorsunuz. Şu anda dönüp de Türk ulusuyla bir referandum yapsalar buyurduğunuz gibi, deseler ki biz bu APO'yu ne yapalım? Verelim size, linç mi edelim? Biz bunu serbest mi bırakalım? Milletvekili mi yapalım? Siyasal bir parti mi kursun? Yoksa cezalandırılsın? Müebbet hapiste ceza mı çeksin? O referandumun sonucunu alırım ben olsa. Çıkarım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin önüne. Atatürk'ün yaptığı gibi onların silahlarıyla onları vururum. Ama şimdi bunun özünde bir kere PKK nedir? Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Sözümü kestiniz de. Neyse ileride ben bunları söyleyebileceğimi umuyorum. Bunu ben geçtim. Türkiye'nin adı var. Türkiye'nin adı var dünya literatüründe. Şimdi bu Avrasya'ya egemen olsaydık dünyaya egemen olurduk falan değil. 6 büyük imparatorluk kurulmuş bu coğrafyayı merkez yapıp da. Dünyada başka böyle imparatorluk yok. Yaşayamamış, yeryüzüne egemen olamamış ama olma gayreti göstermiş. Osmanlı İmparatorluğu da öyleydi. Nasıl çöktü? Herkes değerlendirsin. Makedon İmparatorluğu var, Bizans var, Roma var, Selçuklu İmparatorluğu var. Değil mi? Yani İskender İmparatorluğu var. Hepsi Anadolu'yu beşik yapmıştır. Yani bu Anadolu değerlidir. Değerli olanın düşmanı çoktur. Kaşıkçı elması gibi Topkapı'da. Çoktur. Üzerimize geliyorlar. Bu bize kılıcımızı çekip kınından bakım fırsatı veriyor aslında. Büyük dedem söylerdi. Bir adamın düşmanı ne kadar çoksa o o kadar büyük adamdır derdi.
O adamına bağlı.
Biz bundan mutlu oluyoruz. Şimdi bakın.
Düşman kılıcıyla üstünüze gelirken siz kılıcı toprağa gömüyorsanız hiçbir şey yapamazsınız.
Abdullah şimdi önümüze bugün APO için gelen partiler diyorlar ki biz Kürt yurttaşlarını temsil ediyoruz. Haklarını savunmadınız. Kürtçe konuşturmadınız. Bizi ezdiniz. Ekonomik bakımdan bize bakmadınız, kol uzatmadınız. Ya milli kongrelerde Erzurum Kongresi ile başlayan, Sivas Kongresi ile başlayan Milli kongrelerde o kongreleri kuranların, davet edilenlerin %70 oranı tarihte hepsi Doğu ve Güneydoğu Anadolu çocuğu. Öyle mi? Oradan geliyorlar. Erzurum Kongresi'ni biliyorsunuz. 28 Ocak 1920'de ulusal anda imza koyan, yemin eden Misak-ı Milli'ye milletvekillerinin %70'i de böyle. Bakın dikkat buyurun. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluktalar o bölgedekiler. Ve günümüze değin tüm mecliste bunlar var. %40 oranında var, %50 var falan filan.
Evet. Evet. Peki.
Şimdi bakın yine var. İzin verin. Sözümü lütfen kesmeyin.
Peki.
Şimdi neye yemin etmiş bu vatan? İzin veriyor musunuz?
Tabii tabii ama özetleyelim bunu.
Neye?
Bunu özetliyoruz.
Özetleyeceğim. Sus 1-2 dakika. Neye yemin etmişler? Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki milletvekilleri Mustafa Kemal Atatürk'le beraber tam bağımsızlık, ulusal egemenlik, yurdun, vatanın ve milletin bütünlüğü. Yani misak-ı milli sınırları içerisinde yaşayan insanlarımız, Kürt, Türk, Çerkez, Laz, Ermeni, ne olursa olsun mezhebi ve inancı hepsi bir ve bütündür. Bunun üstüne yemin etmişler. Başka siyasal varlıkta biriz demişler. Dil birliği, laiklik, milli meselelerde ulusal birlik ve beraberlik. Tek yumruk olmuşuz, emperyalizme baş kaldırmışız. Şimdi bu adam ne yapıyor? Ne demek PKK? Partiye Karkeren Kürdistan. Ne demek bu? Kürdistan İşçi Partisi. Nerede bu Kürdistan? Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde bir Kürdistan mı var? Hangi Kürdistan'ın İşçi Partisi'nin temsilcisi bu?
Sayın Ucuzsatar, biz bunları biliyoruz da bunu Avrupa'ya anlatacaksınız.
Neyin hakkını savunuyor? Ha, hayır bakın şunu söyle.
Yani Avrupa'ya anlatamamışsınız. Şimdi
Avrupa'yı anlatamamışız değil. Avrupa zaten bunların arkasında. Hulki Bey, USA bidonları var ZAP'ın içinde. USA, GB, United Kingdom.
ne demek o?
ZAP var ya ZAP, ana karargah. Orayı ele geçirdiğimiz zaman böyle devasa USA şeyleri var. Bidonları var. Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin. Bakın ben size
Yani Amerika ve İngiltere PKK'ya yardım ettiler diyorsunuz. Ne bidonları bu?
izin verin bakın söyleyeyim.
Bidonların içinde ne var?
Şimdi görevimi nerede olduğumu, nasıl olduğumu söylemeyeceğim. Bazı konular biliyorsunuz gizliliğe tabidir. Şimdi bir İngiliz geldi bir yerde. Ben görevliyim. İstihbarat işleriyle uğraşıyoruz. İznim olmadıkça buraya hiç kimse giremez diyorum. Dinliyor musunuz? Buraya hiç kimse iznim olmadıkça giremez. Bir bakıyorum birilerini zorluyor. Kapılar açılıyor, içeriye giriyor. Sağlı sol kontrol ediyor falan filan. Bir gün dedim ki sekreterime, şu adamı dedim alın getirin bana. Geldi binbaşı. Harekat başkanlığında görevli bir yerde.
Dedim ki ne yapıyorsunuz siz buraya? Size bana benim emrimi, direktifimi iletmediler mi? Efendim dedi işte biz NATO ülkesiyiz, aynı müttefikiz.
Amerikan binbaşı mı bu?
İngiliz bu, İngiliz.
İngiliz.
Ondan sonra şöyleyiz böyleyiz falan filan olabilir dedim. Siz harekat başkanlığında görevi olursunuz, biz NATO müttefiki olabiliriz ama bu dairenin bir özelliği var. Sizin var mı dedim bu güvenlik kartınız? Buradan içeriye girecek. Ben görev vermişim, zorluyorsunuz, buralarda dolaşıyorsunuz. Sizi burada görmeyeceğim. Efendim niye bize itimat etmiyorsunuz diyor. Aynı yerde, aynı karargahta görev yapıyoruz. Gel dedim benim odama, içeri girdi. Bakın şimdi. Şuna bakmanız gerekiyor önce. <clears throat> Şurayı daireye aldım. Görüyor musunuz? Burası ZAP. Evet. Gördünüz mü? Şimdi ben bu adama dedim ki <clears throat>
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Siz buradan da tarif edin. Evet.
şurası. Şimdi bu söylediğim konular gizli değil. Oraya bütün dünya basını geldi. Bunları görüntülediler zaten. Bunlar belli yani.
Dünya basını gelir görüntüler de başka türlü aktarır. Siz doğrusunu söyleyin bize.
Şimdi izin verin. İzin verin. Böyle devasa USA bidonları var. <coughs> Zapta ele geçirdiğimiz ikmal malzemeleri. United Kingdom, İngiltere'nin bidonları var. Yunanistan'ın var. Gelme. Yani oraya malzeme taşınmış. Bu ZAP denilen yer PKK'nın, Abdullah Öcalan'ın ana karargahı. Binlerce terörist var. 17 yıl yığınak yapılmış. İçeriye malzeme taşınmış. Ana karargah burası. Biz biliyorduk zaten burası çökertildiği zaman PKK'nın beli kırılacak ki bu zaten bu kitapta yazıyor bunun hikayesi, öyküsü birebir. Şimdi dedim ki ben bu İngiliz'e bunların fotoğrafını gösterdim yanımda. Ne dedim bunlar? Bunlar nerede çekilmiş dedi. Bu haritayı gösterdim size gösterdiğim gibi. Bakın dedim bunlar burada çekildi. Şöyle anladı İngiliz olduğu için bunların hepsi ajan. Efendim dedi bunları PKK satın almış olamaz mı dedi. Olabilir dedim. Hadi biz bunları satın alalım. Nereden gelecek? Türkiye'den gelemez. Suriye'nin Lazkiye limanına getirdik dedim. Lazkiye'den bakın burada Amediye yazıyor. Karayolu var. Lazkiye'den oraya. Oradan karayoluyla Amediye'ye kadar geldi. Hadi dedim sokalım içeri. Nasıl girecek? Zap'a girecek 3 tane geçit var. Birisi Derola, birisi Amediye, birisi de Zap'ın o derin kanyondaki geçit. İki katır yan yana anca geçer orada. <laughs> Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Katırların üzerine bu bidonları koysanız yani içeri giremez.
Katırlar yuvarlanır aşağıya.
İnsan taşıyamaz.
Demek ki başka katırlar götürmüş oraya onu.
Nasıl girmiş dedim bunlar? Sordum İngiliz'e. Şöyle bir doğurdu. Hani var ya çekiç güç, bekiş güç bilmem ne helikopterler falan. Dangır dangır gelip taşıyorlar. Defol git dedim buradan. Bir daha görmeyeyim.
Ne vardı o bidonların içinde?
Onun için güvenmiyoruz. Efendim, kullanmışlar ne varsa var yani. PKK desteklenmiş.
Bunun özü bu.
İyi güzel de siz şimdi
Şimdi şunu söylemek istiyorum ben. Sözüme geleceğim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu PKK terör örgütünün başı APO, değil mi? Sen bunun başvurusunu kabul ediyorsun. Biz 30 bin artı 40 bin şehit vermişiz. Şimdi herkes 30 bin şehit diyor ama 40 bin vatan evladı dağlarda fahişe yapılmış. Canı kullanmış. Bunlar gafil. Hulki Bey, düşman düşmandır. Onu ayırt edeceksiniz. Esirgeyemediğiniz evlatlarınız da sizin şehidiniz. Bu kadar büyük bir rakam. Ekonomiye darbe gelmiş, şu gelmiş, bu gelmiş. Arkasında siz varsınız. Demiyor. Demiyor kimse. Sen bu kararı nasıl alıyorsun? Bunların başvurusunu nasıl kabul ediyorsun? Mehmet Ali Ağca Papa'nın canına şey yaptı değil mi?
kastetti.
Tek, tek başına, tek bir insanın canına kastetti. Vatikan'da yargılandı. Müebbet hapse mahkum oldu. Rahat mıydı? Oradan haber gönderiyormuş. Beni keşke alsalar da Türkiye'deki cezaevine geçsem. Ayıptır be. Utanın. Utanın. Bir kere bunu vicdanınızda bir duyun siz. Tırnaklarını geçiriyor şehit anaları Edirne Kapı şehitliğinde. Ayıptır. Hangi adaletle uygulamamış Türkiye Cumhuriyeti Devleti Mahkemesi bunu yargılamış? Dünyanın gözü önünde açık değil miydi bu? Herkese açık değil miydi? Herkes gelip görmedi mi bunu?
Herkes gelip gördü ve adil bir yargılama oldu dedi.
Yargılanmasını. Bebek katili diyorlar bu köpeğe. Bebek katili. Hangi bebeğin katili bu? Türk-Kürt soykırımı yaptı. Ermeni. Planlanmış bir şey. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şuradaki söylemlerim benim Türkiye Cumhuriyeti Devletleri sınırları içerisinde yaşayan, azınlık statüsünde olan Ermeni, Rum, şu bu inançlı olan yurttaşlarımız için değil. Adam vergisini ödüyor. Bayrağına hürmeti var. Hainlik yapmıyor. Benim sözlerim onlar için değil. Benim sözlerim o gönderindeki bayrağına hainlik yapanda. Vatanına milletine hainlik yapanda. Düşmanla işbirliği yapanda. Kalpgahı ele geçirecek adam. Lozan'ın öcü var. Türkiye'ye diyorlar ki Holy Land, kutsal topraklar. 11 Haçlı Seferi yaptılar. Heartland diyorlar. Kalpgah. Nerenin kalpgahı? Avrasya'nın. Yeryüzüne egemen olacak. Jeopolitiğin söyledi. Şimdi Irak Savaşı'nda, Körfez Harekatı'nda bir Amerikalı orgeneral çıktı televizyona, 4 yıldızlı. Diyor ki şeydeki oradaki muhabir, işte diyor tezkere geçmedi meclisten. Biz ne yapalım? Türkiye'yi cezalandıralım. Diyor ki o strateji uzmanı orgeneral Amerikalı. Türkiye diyor bu meselelerden cezalandırılır mı? Neden diyorlar? Türkiye diyor, Turkey is the center of the world diyor. Türkiye dünyanın merkezi. Başkan Clinton'ın söylemleri var. 21. yüzyılda Türkiye'nin alacağı şekle göre dünya şekil alacak diyor.
20.
Hulki Bey.
Yüzyıl, 20. yüzyılda olduğu gibi.
Ha, 20. yüzyılda olduğu gibi 21.
Aynen öyle diyor.
yüzyılda Türkiye'nin alacağı duruma göre dünya şekil alacak.